Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Granny Part 3. Burayı değil, normal al. Medium. Hiçbir şey değiştirmeyin. Bu arada arkadaşlar bu sefer size en zor modu da göstereceğim. Ekstrem olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Evet, en zor mod. Hadi. Başladım, ses kısayım. Birinci day. Day bir, birinci day diyorum ya. Bir day, bir day. Hatırlar mısınız arkadaşlar, iki bölümdür bug'ı çalıştırıyoruz. Şimdi doğru olur böyle sesi. Lan kapak üstü. Bu da Granny'e kapak olsun. Bir dur bir. Hayda, ben neyim böyle? Tövbe estağfurullah. Böyle durdu. Aa yine ya. Seninle oynayacağım, tamam. Dur gel. Bunu aynen öyle kafana atarım. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Aa, öldürdü. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir şey deneyeceğim. Şimdi oyun oynuyoruz. Belki. Oraya kesin ayı kapanı kurdu. Ben biliyorum. Bakın ben bildim. Yok. Ha aynen koymuş. Bakın ayı kapanı. Geldi an kapıyı kapatacağım. Acaba kapıyı açabiliyorum. Açabiliyor mu? Dur. Ben gördü. Açabiliyormuş kapıyı. Kapıyı açabiliyormuş. Bunu öğrendik. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz. Bugün de iki tur YouTube'da en zor mod. Oyunu karanlık yapmayacağım arkadaşlar çünkü bir şey göremeyiz. Şu ay kapanına yakalanmadan.
Granny. Gel. Arkadaşlar kapıyı açmadım. Dişleri hele dişleri. Sen dişlerini fırçalayamıyor musun lan? Alt kata git, alt kata git. Gel şimdi gel. Aynen tam aşağıdaymış, aşağıda. Aha dişleri hele. Seni öldürürüm bak. Bak o yukarıdaki beşiğe bebeğe koyarım. Tamam mı? Böyle gülersin işte. Kesin gülersin. Hadi Granny git. Alt kata git. Allah için alt kata git. Alt katta ne yapıyor ki? Alt kata gidiyor. Ya ama şimdi. Koş babam. Koş babam koş. Aa, burada. Şu karşıya gideceğim. Gittim aynen gitti. Lan! <laughs> Orada tuzak var. <laughs> Nasıl unutabilirim? Neyse. Dördüncü. Yukarı, tam yukarıya kaçabiliriz. Yine aynı taktik arkadaşlar, bakın kalmış yani. Kapıyı kilitlemiştir. Ya ama gördü ya.
Heh. Gördü. Kapıyı bazenleri kilitliyor. Ya. Lan durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Nerede vardı? Bu sefer arkadaşlar yukarıda tuzağa düşmeyeceğiz. Orada kamera var. Aç şunu. Arkadaşlar bu oyunda da bug'ı çıktı. Şey yapalım be. Heh. Ama dişlerini de çıkardı. Vazo elimde. Sopasını soktu buraya. Al. Ama vazo gitti ya. Aşağıya gitti yine. Ama dişlek. Gözlerini göremiyor. Granny. Aynen kanka Granny. Şimdi kanka aşağıya git. Aynen. Sen aşağıda mutfakta yemek yapacaktın. Aynen öyle. Sen git mutfağa. İkinci bölüm için kocana yemek yap. Ha? Abi çıkamıyoruz. Bizim yolumuzu engelledi. O zaman. Aha. Ya ama bu nedir abi? Ama orada kapalıydı. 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 Ne yapacak bize? Ne yapacak? Ne oldu? Ne kasanın oradayız. Hay. Bizi yemeseydim bari ya. Öyle koptu. Şimdi arkadaşlar en zor modu göstereceğim. En zor mod. Joint. Granny Ferrari resmen. Granny Ferrari meydan.
10, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar 10 dakikada bitti. Day 1. What duydu ya duydu. Arkadaşlar aşırı hızlı bizden şimdi. Aha yine. Aa lan diktirecekti. Bakın hızımı görün. Bakın. İki tane. Bakın. Ya. Nasıl sopası bana girdi. Bu arada içeri ne oldu? İçerisi bile kapkaranlık yani. 10 dakika oldu. Bitiremeyiz. Daha yeni video başladık. Ama gördün mü kapı açıktan nasıl karanlıktı. Karanlıkta bunlar hep oluyor. Yerimize geçelim. Hadi. <gasps> Ama yeter ya. Kapak üstü durdurmaktan sıkıldım. Gel buraya Granny. Ama bakın arkadaşlar içerisi nasıl karanlık ve bu da Ferrari gibi bakın. İçine bakın şimdi. Lan gidişi yavaş. Gidişinde halen yaşlı. Yine kapak üstü durdurdu. Öldür beni. <laughs> Bu videoda ölmeye oynuyorum. Granny'nin vallahi çok güzel arkadaşlar. <laughs> Yapana bin teşekkür ediyorum. Çok güzel yani. Bayağı sarıyor. Şöyle yürüyelim. Arkadaşlar gitsin. Kabak üstü değil mi? Hem düştüm hem kafam yarıldı. Ne oldu anlamadım. 55, 56, 57. Bu arada arkadaşlar 14 abonede takıldık. Sizden ricam ne olur abone olun.
Bak şu an görüntülenmemiz YouTube kanalımda hakkında 125, bizim 125 abone olmamız lazım. Her görüntülenme bir abone. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar arana ama niye geldi şimdi? O niye geldi arkadaşlar? Şimdi birisi bana açıklasın. O niye geldi? Arena savaşları videosu arkadaşlar çok güzeldi. Bu arada arkadaşlar takipçilerimin YouTube kanallarını takip ediyorum. Mesela Yakup'la Yusuf. Beni takip ediyorlar. Ben de onların YouTube kanalını takip ediyorum. Ve onlar da çok güzel içerikler paylaşıyorlar. Öldür lan beni. Öldür lan. Ne önüne geçti şimdi? 13 dakika. 13 dakikada bitiriyoruz. Bu sen ne yapacak bize? Aa, burası tuzak. O öldüğümüz tuzak var ya arkadaşlar. Aha bakın. Karanlık. Şimdi öldüğümüz tuzak var ya arkadaşlar normaldeki. Orası. Merhaba. I see you. Elinle vurma. Elinle vurma. O pis elinle vurma. Oy. Çok feci. Orada ay kafamı tam ya kafamı tam geldi. Oy. İçim titredi. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.